I'm sure the
Amerika Birleşik Devletleri bu hafta peş peşe gelen patlamalarla sarsıldı. Teksas eyaletinin batısındaki Waco bölgesinde bir gübre fabrikasında yerel saatle 19.50'de patlama meydana geldi. Felakette hayatını kaybedenlerin olduğu biliniyor ancak sayıya ilişkin henüz net bir bilgi yok. İlk belirlemelere göre en az 160 kişi yaralandı. Ara ara basın açıklamalarıyla bilgi veren yetkililer patlamadan önce fabrikada yangın çıktığını ve bu yangını söndürmek için çalışan itfaiye görevlilerinden 5'inin kayıp olduğunu açıkladı.
Fighting the fire.
Olay esnasında West Fertilizer isimli fabrikadaki gübre yapımında kullanılan ve patlama gücü oldukça yüksek kimyasalların miktarının yaklaşık 20 ton olduğu kaydedildi. Patlamanın yaşandığı West kasabasına çevre şehirlerden çok sayıda itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kasabaya girişler durduruldu, halk daha güvenli bölgelere tahliye ediliyor. Richter ölçeğine göre 2.1 şiddetindeki patlama çevre kasabalardan da hissedildi, çok büyük bir alanda yıkıma neden oldu. Patlamaya neyin yol açtığı henüz bilinmiyor. Yetkililer kaza ihtimali üzerinde duruyor. Ancak hafta başında Boston Maratonu'na düzenlenen saldırı ve Başkan Barack Obama ile bir senatöre yollanan şüpheli mektupların üst üste gelmesi terör eylemi ihtimalini kuvvetlendiriyor.